İlk öncelikle bu video bir günün içinde değil, birkaç günün içinde olabilir. Baştan söylüyorum çünkü mesela şu an saat 2.30. Videonun devamını yarın saat, yani öğlen saatlerinde çekeceğim. Neden saat söylüyorsam. Şimdi bildiğiniz üzere bir önceki videoda yok, bir önceki değil, ondan da mı önce? Her neyse, bir videoda bahsetmiştim geçen videolarda. Bunu batik yapmak istiyorum. Bu benim normalde okul formamda. Şurasında falan gördüğünüz gibi burası daha koyu, burası daha böyle değişik bir ton. Güneş lekesi varmış gibi, yani gerçek lacivert durmuyor. Biraz böyle yaldızlı duruyor. Bu görüntüsünden rahatsız olduğum için ve zaten şekli şemali, nasıl diyeyim, normalde dışarı çıkmaya pek güzel değil açıkçası benim için. Yani giymem. O yüzden bunu dedim ki ya daha da batıracaksın ya da daha da batıracaksın. O yüzden bunu batik yapmaya karar verdim. O da nereden esti aklıma? İşte TikTok videolarını YouTube'dan çok görüyordum. Bütün herkes işte böyle kıyafetinde renk değişimine uğramış deformasyonlardan dolayı batik modelini deniyor. Ben dedim ki neden uygulamayayım? O yüzden bu videoda bunu yapacağız. İlk öncelikle ben gittim. Şu, yani sweatshirt böyle. Buraları yeşil. Burası da yeşil. Burayı nasıl bantlayacağım hiçbir fikrim yok. Ama kollarına şu şekilde <laughs> bantladım. Çünkü yeşil kısmı bence güzel olmaz gibime geliyor. O yüzden burayı yapmayı düşünmüyorum. Buraları böyle yapıp buralarına batik yapacağım. Hatta kapşonunu bile yapmak istemiyorum, şapkasını. Onu en son karar vereceğim. Tam böyle aklımda bir oluşturayım. Ondan sonra karar verdikten sonra bakalım neler olacak. Bu arada da bunu yaparken nasıl yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Çünkü yanma olasılığı da varmış. Yani domestosu döktükten sonra fazla kalırsa falan böyle değişik oluyormuş. Biraz öyle duydum. O yüzden onun ölçüsünü iyi ayarlamak adına şu an bütün herkes uyuduğu için onu yarın gündüz yapacağım. Bir şekilde yapacağız. Ve yani dediğim gibi sadece şu gece saatinde yaptığım şey şunları koli bandıyla bağlamak olacak. Bunu ben bantladıktan sonra yarın görüşmek üzere. Böyle böyle yapmayacağım artık, yapamıyorum çünkü. Normalde bu sweatshirt'ü evde giyiyordum ama bu gidişle içime nedense öyle doğdu. Daha çok evde giyeceğim gibime geliyor. Çünkü ben bunu dışarıya nasıl kazandırırım adlı bir çalışma yapmak için batik yapıyorum. Hani durduk yere yapmıyorum. O yüzden bakalım yani. Fazladan sweatshirt'üm olmasın mı?
Cabin crew, cabin crew. <laughs> Merhaba, ben Ses Volkan. Bu özellikle bu arada bayağı komikmiş. Her neyse. Bu arada o yüzümdeki ekşimelerin nedeni saat gece 2.30'da çektiğim için videoyu kulübanda aşırı ses yaptı. Lütfen garipsemeyin o yüzden. Tekrardan iyi seyirler. Uyandım. Uyandım dediğime bakmayın, saat 3 yani. O yüzden biraz günün ortasında uyanmış oldum ama olsun. Şimdi hızlıca hemen o şey yapalım. Kahvaltı falan ettim ben, o işleri bitirdim. Şimdi o sweatshirt'ü yapmaya geçelim. Ama sos dökecektim değil mi? Evet, domates. Zaten dün görmüştünüz, bunun kollarını böyle yapmıştım. Şimdi dümdüz dökmek istemediğim için bunu böyle gül böreği gibi şey yapacağım. Sabitleyeceğim. Yani bağlayacağım. Bağlamak daha doğru.
Şimdi bu arada bu dün dedim ya şu kapşonunu da istemiyorum diye. Sonradan düşündüm, mantıklı geldi. Yoksa burayı da yaparsam çok dandikmiş gibi durur. Zaten dandikleşecek iyice ama bilmiyorum, en azından deneyeceğiz. O yüzden ben buraları şey yapacağım. Şu ipini çıkarsam geri koyabilir miyim onu düşünüyorum da. Yapsam mı, çıkarsam mı? Çıkarmayayım, ben buna en iyisi şey yapayım. Düğümleyeyim. Olduğu kadar işte. Bu açılacak yani büyük ihtimal makinede ama olsun. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra şu dikişine kadar, görüyor musunuz bilmiyorum da, şu dikişine kadar bantlayacağım. Şimdi onun içinde tekrar yuvarlak yuvarlak. Ve bitti. Bütün her yeri böyle oldu. Abi çok komik duruyor ama. <laughs> Neyse tamam, burayı da bantladık. Bundan sonrasını artık Domestos'a batıracağız. Bir dakika ya, nereye gidiyoruz daha? Asıl önemli olan işlemi yapmadık. Bir dandik ip ile bunu böyle karman çorman bağlayacağız. Neden? Her yere şey olmasın diye, domestos olmasın diye, biraz da desenli olsun diye. O yüzden ben bunu bağlayacağım. Size gösterebilecek miyim bilmiyorum. Görürsünüz inşallah.
Tamam, bence idare eder. Şimdi bunu böyle kesip yani bantlayacağım diyorum ya. Neden bantı taktım? Şey yapacağım işte, sabitleyeceğim. De inşallah şunların izi çok çıkmaz. Pek emin değilim. En azından çıksa bile güzel çıkar umarım. Böyle dediğim gibi kıvırarak böyle karman çorman bunu iple bağladım. Sonra bunun üstüne Domestos dökeceğim. Şimdi o seansa geçiyoruz. Elim kanamış. Ben diyorum videoyu montajlarken kırmızı kırmızı ne var elimde? Elimi biraz fazla oyduğum için ben çok oynaşıyorum. O yüzden kan olmuş. Lütfen salak sapan şeyler demeyin, tamam mı?
Bunu buraya koydum. Çok salakça duruyor. Umarım çok dökmüyorum şu an. Nasıl döktüğümü bilmiyorum çünkü. Yani rastgele. Kesin bir şey söyleyeyim mi? Çok döktüm. Kesin bu çürüyecek. Çürüme olasılığı da varmış çünkü. Bakın rengi açılmaya başladı. Görebiliyor musunuz? Oha, çok hızlı açılmadı mı? Ben bu kadar beklemiyordum. Bayağı açıldı. Arkasına bakacağım. Şurada bir desen oluşmuş gibi sanki. O gözümden kaçmadı. Böyle bilmiyorum, bir değişik oldu. Çok az buraya da döksem mi? Dökeyim. Bu kadar yeter. Bakalım şimdi ne olacak? Rengi bayağı açıldı. Bakın. <gasps> Lanet olsun. <laughs> Bütün hepsi boyandı. Çok kötü olacak bu. Çok fazla dökmüşüm. Ya da bütün her yerine bulaştı mı? Allah'tan yeşillere dökmedim. Makineyi böyle atacağım bu arada. Umarım bunlar açılmaz. O kadar iyi sabitledim ki açılma ihtimali yok ama yine de bir içimde bir his var. Buraları çok aşırı turuncu oldu sanki. Beklediğim gibi olacak mı acaba? Hiçbir fikrim yok ama bakalım. Mesela buralara hiç boya gelmemiş. Boya diyorum, Domestos gelmemiş. Bilerek buraları dökmeyeceğim çünkü belki güzel bir desen olur. O yüzden burası boş kalsın. Bu böyle bir 2-3 dakika beklesin. Daha sonra makineye atarken tekrar kamerayı açacağım. Bu arada burası gül deseni gibi olmuş, gördünüz mü? <laughs>
Şimdi gördüğünüz gibi bu böyle oldu. Bayağı turunculaştı bir şeyler oldu. Şimdi bunu makineye atacağım. Makineye atarken Kaç derecede açacağım? 12 olması lazım. Bir dakika bakacağım. Şimdi attım. Başlattım. Bakalım sonuç ne olacak? Çok merak ediyorum. Bence kötü olacakmış gibime geliyor ama bir 30 dakika sonra görüşürüz.
Selam. Şu an saat gecenin 1'i. Kurumasını bekledim yaptığım o sweatshirt, sweat değil, sweatshirt. Sweatshirt dediğimi biliyorum ama gerçeği sweatshirt. O yüzden siz sweatshirt demeyin. Her neyse. Yaptım. Kurumasını bekledim. Biraz kurumuş. Bazı yerleri kurumamış ama bekleyemedim. Yani şu an ben ona, o bana bakıyor. Bir de siz bir göz atın derim. Yani benim içime sindi mi diye soracak olursanız önceden ben hemen bunları cevaplayayım. Pek sinmedi ama pek de kötü olmadı. Beklediğim gibi oldu. Sadece böyle yaldız, yani bazı yerleri böyle yaldızlı kalmış. Zaten doğal olarak kalacak biliyorum ama bilmiyorum, en azından öyle beklemiyordum. Ya da lacivert renkli bir sweatshirt'e Domestos döktüğüm için böyle çok renkleri böyle yaldızlı oldu ama lafı fazla uzatmak istemiyorum. Siz bakın, ondan sonra tekrar konuşalım.
Böyle oldu. Yani biraz şeye benzedim. Manken Winnie var ya. Hemen burada. Aynı onun gibi oldu. Kollarındaki bazı yerler, yani sadece bu kolunda var. Makinede o bantladığım yer çıktığı için buraları da bulaşmış ve buraları küflü gibi duruyor. Onları hiç sevmedim. Onun haricinde zaten bir renk değişimi vardı kendisinde de. Yani sweatshirt'ün domestoslamadan önce zaten güneş lekesi olduğu için ben bunu böyle yaptım. Bir de şuradaki arma kısmı, armasını ben çıkardığım için onun ta daha öncelerden bir yıl falan olmuştur. Onun rengi böyle kaldı. En çok buranın böyle Domestos'un etkisi altında kalmasını istiyordum ama Domestos buraya etki etmemiş. Yani oraya sıçramamış. O yüzden biraz ona üzüldüm. <coughs> Sesim gitti. Ve şey diye düşündüm bunu, yani zaten yıkandıktan sonra gördüm. Acaba dedim hiç dedim istemedim gibi mi oldu derken sonra dedim ki yo dedim istediğim gibi oldu ama dedim biraz daha buralarına, işte boş kalan yerlere Domestos etki etseydi
Daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Bunu tekrar ben aynı şekilde Domestos döküp yıkamayı düşündüm işte, o yüzden boş diye. Ama belki de bilmiyorum, böyle de durabilir. Yani onun için biraz daha karar vermem lazım. Çünkü ilk defa böyle bir şey yapıyorum ve ilk defa böyle bir şey giyeceğim. Dışarıda giyer miyim bilemiyorum. Orası meçhul. Ama bilmiyorum yani, beklediğim gibi oldu. Domestos lekesinden daha ne bekleyebilirim ki? Yani amacı buydu ama biraz daha profesyonel yapabilirmişim. Nasıl olduğunu bana yorumlarda belli ederseniz memnun olurum. Benim için çok önemli. Ona göre siyah tişörtümü yapacağım. Yani siyah tişörtün zaten daha başarılı olacağına inanıyorum ama bu zaten ilk denememde, o yüzden sevmediğim bir şeyi yapmak benim pek de canımı sıkmadı yani, o yüzden normal. Eskisinden bile daha güzel oldu diyebilirim çünkü eskisini cidden sevmiyordum, böyle renk geldi. Bardağın dolu tarafından bakıyoruz bugün de. Belki böyle çok çapulcu şeyi oldu diye şey yapabilirim. Rende ile yapılıyordu galiba. Böyle yırtıklar falan açabilirim. Bilmiyorum, o benim o anki mooduma bağlı. Çünkü bugün sıkıldım ve bunu yapmak istedim. Belki bir sonraki videoda <laughs> bunu birlikte yırtarız. Hiç belli olmaz. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediyseniz. Bay bay.